Sırp gümrüğü parfüm kutularında 21 bin euro değerinde altın ele geçirdi. Yavaş yavaş abi hayran diyoruz ama maalesef dinletemiyoruz. Sırbistan'ın Preşova sınır kapısında parfüm kutularına gizlenmiş 440 gram altın ele geçirildi. Altının değeri yaklaşık 21 bin euro. Sırbistan'ın Preşova sınır kapısında gümrük memurları dikkat çekici bir kaçakçılık girişimini ortaya çıkardı. Parfüm kutularının içine gizlenen 14 ayar altın takılar sınır geçişi sırasında ele geçirildi. Yaklaşık 440 gram ağırlığında olan altınların değeri yaklaşık 21 bin euro. Aracın sürücüsü kişisel eşyası olduğunu öne sürerek beyan zorunluluğunu yerine getirmedi. Gümrük yetkilileri hem altına hem de kaçakçılıkta kullanılan araca el koydu. Son Haber Euro'da yer alan habere göre olay 10 Ağustos 2025 tarihinde Sırbistan'ın Preşova sınır kapısından ülkeye giriş yapan bir aracın kontrolü sırasında yaşandı. Yolcunun bagajında yapılan detaylı aramada 2 adet parfüm kutusu içerisine dikkatle yerleştirilmiş 14 ayar ve toplam 440 gram ağırlığında altın takılar bulundu. Bu takılar arasında bilezikler, yüzükler ve diğer ziynet eşyaları yer alıyordu. Yetkililer bu tür yöntemlerin kaçakçılar tarafından sıklıkla tercih edildiğini belirtti. Ancak Sırbistan Gümrük İdaresi yasaya göre bu miktardaki değerli eşyaların beyan edilmesinin zorunlu olduğunu vurgulayarak hem altına hem de kaçakçılıkta kullanılan araca el koydu.